Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Alman Çeşmesi önünden sizlerle birlikteyiz. Alman Çeşmesi 1898 yılında Kaiser II. Alman İmparatoru II. Wilhelm tarafından, Kaiser Wilhelm tarafından Sultan II. Abdülhamit'e ve şehre hediye edilmiştir. Yüksek bir zemin üzerine yerleştirilen bu çeşme sekizgen köşelidir. Daha önce de bahsettiğim yüzeyden derine programlarında bahsettiğim çam kozalağına burada denk geldik. Maalesef ne sanat tarihi kitaplarında ne de tarih kitaplarında göremediğimiz bir bilgiye burada sır olarak rastladık. Şimdi buna biraz değinelim. Sevgili seyirciler, çoktandır at meydanına gelirim, burada otururum. Gerçekten enerji ve frekans boyutu çok önemli bu bilgiler için. Nasıl ki Kopernik düşüne düşüne artık rüyasında evrendeki yıldızların döndüğünü, ayın döndüğünü, dünyanın döndüğünü gördüyse ve galaksi dönüyor dediyse aslında düşünce bir bilgiye götürüyor insanı. Yüce Yaradan'ın bir hediyesi olsa gerek. Ne vakittir düşündüğüm bana geldi. Bu Alman çeşmesi neden burada? Hep düşündüm. Fotoğraf makinesiyle zoom yapa yapa buldum. Alman çeşmesinin en tepesine zoom yaptığımda orada aslında çok büyük bir sırrın olduğunu gördüm. Ve en acısı nedir biliyor musunuz? Acınası durum. İkinci Abdülhamit'in tuğrasının da yerleştirildiği Abdülhamit'in tuğrası çok önemlidir. Çünkü istihbaratta çok gelişmiş bir düzeye ulaşmış olan o dönem istihbaratı. Abdülhamit'in nasıl gözünden kaçar Alman çeşmesindeki bu sır? İkinci Wilhelm yaptığı ticaret anlaşmalarıyla buraya kondurduğu hediyesinin aslında başka bir anlamı vardı. Tarih kitaplarında, sanat tarihi kitaplarında hiç bahsedilmeyen, sadece Alman İmparatoru ve Osmanlı Padişahı arasında geçen ticaret anlaşmalarına hususen ve aralarındaki anlaşmalardan da ileri bir boyutta Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın bizim yanımızda yer almasına hususen çok ayrı bir kardeşlik boyutu getirmiş gibi Alman çeşmesini hala överiz tarih kitaplarında ve sanat tarihi kitaplarında. Halbuki ben o kadar baktım, en son 2-3 ay bu Alman çeşmesini zoom yaptıktan sonra en son 2-3 ay yine inceledim ki ne tarih kitaplarında ne de sanat tarihi kitaplarında bu çam kozalağından bahsedilmemekte. Çam kozalağı Vatikan'ın simgesidir.
Çam kozalağı burada Alman çeşmesinin üzerinde durmakta maalesef. Vatikan'ın simgesidir sevgili seyirciler. Vatikan'ın simgesi maalesef. Ben buradan artık bu sırrı paylaşıyorum. Bunu da bana nasip eden Yüce Yaradan'a teşekkür ediyorum. Ve artık gerekeni sanat tarihçilerine ve ülkemin şerefi adına yetkililere bırakıyorum. Yüzeyden derine de en çok bahsettiğimiz çam kozalağı yani Linea pilus, Linea pilea Latincesi adıyla dikkatimizi çeken bir olgu. Evet, tam Alman çeşmesine bir göz atalım sevgili seyirciler. Alman çeşmesinin tam tepesindeki olgu çam kozalağıdır. Vatikan'ı temsil eder. Aslında buraya konulmasının asıl sebebi buydu. Yani buraya bir gün biz hakim olacağız. Burası bizimdir.